Hicaz bak ne yapalım? Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Hicazi.
Arkadaşlar bugün size çok eğlenceli ayak pongu oynayacağız. Ama cezalı ayak pongu. Gördüğünüz üzere çöp kovalarını aldık. İçine kağıtla cezaları yazdık. Karşılıklı duracağız ve futbol topuyla pong oynayacağız. Yani bildiğin ping pong, delige sok. Delige.
Ayakla ayakla ping pong. Hani yapıp attırıyorlar diye.
Evet.
O.
Aa, o aynen bildiğin o pong.
Heh, o.
Bir daha yap.
O.
Bir kere daha yap.
O.
Oh.
Tamam yeter gari canım, sen de sen de şey yapma.
Serinledi kankam. Serinledim. Oh.
Arkadaşlar bu videomuz görsel şölen içerecek. Futbol severleri cezbedecek.
Bizi de mahvedecek. Heyecan da dorukta.
Maşallah.
Cezalar neler neler. Arkadaşlar üç ay önce parmaklarım kırılmıştı hatırlayın. Kırık iyileşti. Bir tık ameliyat lazım ama gerek yok, ağrımıyor. Ondan dolayı elletmeyeceğim. Ama orta parmağım kireçlendi ve böyle oluyor bak.
Güzel, en güzeli.
Böyle.
Ayak orta parmağı, el değil.
Ayak orta parmağım, el değil.
Bak çok konuşan insan her zaman için kötü iş yapan insandır. Unutmayın bunu. Bana doğru çalıma gel. Biraz ileriden ileriden topa koşuyoruz ikimiz de. Gel şimdi gel, koş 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 koş.
Ohohoho. Hala Hicazi'yi göremiyorum. En sevdiğim spor harbiden futbol.
Benim de öyle.
Şimdi seni çalım manyağı yapıp videoya başlayalım.
Tamam çalım atabilirsin ama şutların kimin güzel onu arkadaşlar biliyorsunuz. Benim şutlarım güzel.
E, şutu güzel olan, şutu güzel olan videoyu beğensin.
doksana pat pat pat.
Çalımı da güzel olan videoya comment yapsın. Hem de beğensin, unutmasın. Hem çalımım güzel, hem kaleciliğim güzel, hem şutum güzel, hem sahaya da yakışıyorum diyen de takip etsin. Unutmasın.
Heh, hem Instagram'ı hem de YouTube kanalımızı. Hadi.
Mutlaka.
Ama geçiremedi. Geçiremedi.
Gel bir, gel bir, gel bir yanıma gel bir. Gel bir. Kulağını getir. Yeni doğarken bebeklerin kulaklarına fısıldarlarmış. Ben de bunu çalımlatmıyorum. Hah, başladı, gördün mü? Ne dedim sana?
<laughs> Kendime geldim lan. Bu ne lan? Tamam ilk kim atacak?
Gel.
Taş kağıt makas her zamanki ritüelimiz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Getir, getir. Başlamayacağız. Burada şey mi lan? Uhud tepesi mi birader?
Hayır uzaktan uzaktan çok yakın oğlum o. Kendi kendi varillerinin oradan.
Oo, hadi bakalım. Arkadaşlar ilk yarışmacı benim. Futbolda çok iyiyimdir. Ama dediğim gibi... Ulan sinek, kara sinek ama. Kara sinek. Yok trendi lan. <laughs> Yanlış girdim şarkıya. İlk yarışmacı benim. Futbolda iyiyimdir. Deliğe sokmada da çok iyiyimdir. En büyük, en ağır cezaları Hicazi'ye uygulatmazsam <laughs> namertim. Emre.
Ben kendime güveniyorum biliyorsunuz, benim şutlarım, deliklere sokuşlarım bir önceki videolardan meşhur. Bu biliniyor. Bunlar kesinlikle biliniyor. Bugün en çok deliğe sokan ben olacağım. Atasporumuz bizim. Benim teyzemin oğlunun kız biraderinin erkek kardeşi futbolcuydu. Maradona'nın öz biraderi kardeşiydi. Delikçiydi. Biz de bakalım sokabileceğiz. Sokma... Evet.
Bu böyle oynanır. İzle. Dibine girebilirim değil mi istediğin gibi?
İstediğin gibi at. Teknik senin.
Ah be. Kankam atıyordum ha az kalsın. Hicaz kaleci gibi durabilir miyim önünde?
Hayır kardeşim çekil benim şeyim.
Çağatay bir tut şöyle bakayım bir.
Çekil benim şeyimi bozma.
Heh, ha, tamam. Tamam tamam bozmuyorum.
Konsantrasyonumu bozma.
Tamam.
Arkadaşlar benim atıcılığımı biliyorsunuz. İzleyin şimdi bak.
Gir.
Hop ben. Başlıyorum. Hicazi sen sağlaktın değil mi?
Sağlam kanka ben.
Sen salaksın. Sağlak değil.
At hadi, at hadi kardeşim.
Oh be! Ah be!
Atıyorum, hazır mısınız? Oğlum ben ayarlayamıyorum ya.
Sen çok ileri atıyorsun Hicazi.
Çok hızlı gidiyor birader. Ben düzelteceğim ama onu, dur. Dur. Düzelteceğim.
Çağatay bu senin için. Tamam mı?
Ben de böyle atacağım birader ya. En kolay yol bu.
Çekil Hicazi. At, çekil. Ah be! Yine mi ya? Aynısı oldu daha demin.
Ben de dibine giriyorum Emre.
Gir dibine gir, istediğine gir.
Dibine giriyorum.
Yani sen dibine girme, sen boş ver. Oh! Oh! Deliksiz yemin ederim zevkli. Ali abiye ithafen. <laughs> Ne o bakalım, getir bir.
Beyler açıyorum, büyük çıkacak gibi.
Kabuğuyla limon ye. Ekşi ekşi acı acı. Hadi bakalım.
Güzel aga, yerim aga.
De olsun yani önlerde bunlar varmış.
Aga yerim. Bu iş benim işim aga. En güzel ceza geldi aga. Getir bakayım.
Tertemiz yıkadım.
Tamam.
Kabuğuyla limon ye. Takır takır ye. Ye diyoruz oğlum, ye, ısırma. <laughs> İcazet tipe bak. Güzel mi kanka?
Evet, çok güzel.
<laughs> Su almadım biliyorsun değil mi?
Oğlum sizi nasıl yaptın?
<laughs> İcaz yeme. <laughs> Harbi kötü mü lan? Tamam bir tane ısırık yeter yeter vallahi. Salak onları attı, niye kabuğu atmıyorsun hala çiğniyorsun?
Ne bileyim, çok güzel hissediyorum. Zindeyim şu an, dincim. Gelebilecek en güzel ceza geldi ya, limon ye. Tuz olsaydı daha da güzel olurdu. Şimdi sıra benim sıram.
Hicazi limon ye nerenin topçusu?
Limon ye Adana Büyükşehir Demir, Demir Belediyespor'un.
İkisi de farklı biliyorsun değil mi? Ben yine arkasında duracağım. Olmadı.
Biraz önüne şey Limonlar, limonlar.
Başaramadık abi.
Limonlar, limonlar tabii canım.
Başaramadık abi. Yine su kaçıncı deliğe sokayım bak şöyle Çağatay.
Sağdan iki.
Sağdan iki mi? Sipariş mi veriyorum? Bir dürüm sipariş mi veriyorsun? Ne yapıyorsun? Sağdan iki ne? Ben sağ sağ hangisi sağ şurası iki. Orta mı oluyor yani sağdan iki?
Orta oluyor.
Oğlum niye orta demiyorsun o zaman? Oh be! Oh! Yine direkt. Oğlum ben bu işi biliyorum ha. Ayağım bak bak. Ayağıma bak bir. Bak bir. Bak bak.
Ben uzakçı adamım aga. Yakından atamıyorum. Son kez yakından dönüyorum. Sonra gideceğim ta arştan marştan atacağım.
Sen tam bir range karaktersin zaten.
Geliyor geliyor. Geldi.
Gelmedi gelmedi çıktı. Vallahi yemin ederim devirdi çıktı. İstiyorsan sayalım. İstiyorsan sayalım. Ama devirdi çıktı.
Kanka sayalım ya. Ağırlık olsaydı çıkmazdı. Anladın mı? Vallahi çıkmazdı.
Evet doğru. Doğru doğru.
Mantıklı ol biraz.
Doğru tamam haklısın.
Vallahi mantıklı ol biraz.
At cezayı.
Ne bu? Evet.
Dırıt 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 dırıt.
Kim?
Sırta tokat at.
Ulan basit lan.
Oh. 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 Oh.
Atayım mı?
Oh.
Gel.
Oh.
Dön arkana.
Hazır mısınız bey?
Kanka.
Arkadaşlar siz hazır mısınız? <laughs> Kafa sallıyor. Atıyorum Emre. Şuraya atıyorum. Tamam mı? Şuraya atayım hatta kalbe denk gelmesin. Atıyorum.
Hakan yavaş! Ciğerimi söktün.
<laughs> Nasıl ama benim elim sızladı lan, dur. Dur.
<laughs>
Oha elizi çıkıyor bak, çıkıyor çıkıyor.
Çıktı mı?
Biraz çıkıyor, şöyle bir ovalayalım.
Çıktı mı? Çıktı mı? Harbi söyle.
Gel bir güneşe, güneşe gel güneşe.
Nasıl? Gözüküyor mu? Gözükmüyor ki oğlum. Ben göremiyorum yani en azından. <laughs>
Gözüküyor gözüküyor gel.
Ben göremiyorum abi.
Güzel. Keyfe keder birader, devam.
Hicazi, sevdiğin bir şey düşün. Sevdiğin işi yaptığını düşün. Şu an balon patlatmıyorsun ama sıkıntı orada.
E, ayağa pas verdim kardeşim. Ay kardeşim düşünüyorum ondan pas verdim.
Hızlı atayım mı Hicazi? Hızlı hızlı atayım mı?
Ya ben ona gözümü kestirdim. Şu en sola kestirdim gözümü. Ah be.
Dur abi orada. Dur ileride dur. Dur ileride. Beni bir de önden çek.
Totem mi? Totem.
Totem abi. Dün. Dur. Direkt önden çek. Topu takip et. Girerse bana zaten sevincimi anlarsınız. Yakışıklı çıkıyor mu?
Çok yakışıklı çıkıyorsun kanka.
Şöyle iyi mi?
Süper.
Oh yes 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 be yes be yes be. Direkt yaptım, gördün mü? Totem.
Aa.
Oh. Oğlum ikizlik bunu gerektirir, gördün mü?
Aa. Sırta tokat at. Gel at.
Sırta tokat at gel.
At ama sağıma at kanka.
Tamam sağına atacağım.
Tamam mı?
Hicazi hızlı vuracağım kanka, tamam mı?
Tamam vur çek yap. Vur çek yap ama tamam. Ben vur çek yaptım sana.
Vur çekme. Tamam.
Yapıştır.
Kanka omzum sakat ya.
Ben vurayım mı?
<laughs> Vuruyor vuruyor. Oh, niye kastın oğlum o kadar? Kemik geldi. Osmanlı tokadı gibi. Uf, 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 uf. Benimki daha mı kötü?
Seninki daha iyi çıktı.
He? Oo, oo.
Arkadaşlar benim dört tane kovam kaldı. Emre'nin de beş tane kovası kaldı. Bakalım sonunuza devam ediyor. Rakibim Emre. Bugün Emre'yi eleyeceğim. Baba ben ne dedim, uzaktan çekeceğim dedim. Sinirlendim çünkü. Giriyordu. E giriyordu. iki iki.
Oğlum Kung Fu Panda yapayım dedim, olmadı ha.
Atıyorum şekilde. Bak.
Sendeyiz Hicazi hadi.
Rabona.
Rabona mı? Aa giriyordu, yemin ederim giriyordu Hicazi.
Hayda giriyordu. Giriyordu.
Gurbette yordum, düştüm be ceylan. Hasret tüketti, yandım be ceylan.
Ne yaptın anasını satayım sen ya? Kırdın lan çöp tenekesini kırdı.
Ne yapayım oğlum? Şey aşırtırayım diye burun vurdum lan. Hadi Hicazi.
Girdi, girdi, vallahi girdi. Girdi, vallahi girdi.
Dur ben açacağım ben.
Ne oldu bilmiyorum.
Oğlum bu ne ba... Aa, dengesi olmayacak aga. Dengesi olmayacak.
Oo, oğlum benim omzum sakat Hicazi. <laughs> Benden etkilendi. Benim teknemi çaldı. Sıkıntı yok. Ellerim arkadan bağlı da devam ederim. Dengesiz ustanın dengesi şaşmazmış.
Getir getir getir.
Şaşan denge de şaştırmazmış.
Kaldır kaldır.
Hadi bakalım. Oh, oh, ulan. Oh, kıllarımı çekiyor. Yemin ya, çeksin Allah Allah bir dur. Mumyalama yeter yani. Mumyalama istersen.
Tamam işte yeter.
Hı, yeter. Neydi öyle bir dans vardı, neydi Hicazi? Damaka sosita, ah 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 ah, damaka sosita, ah ah, damaka sosita, ah ah, wow, damaka sosita, ah ah, damaka sosita, ah ah, damaka sosita. Olmadı bu. Biraz cıvıttım ama.
Bak. Ciddi olacaksın baba, tamam mı? Bak cıvıtmayacaksın, ciddi. Giy istediğini.
Abi bir sıkıntı var ya. Bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı çözeceğim ben. Gerekirse aramızda çözeceğim hem de.
Bundan sonra hepsi girecek. Ben anladım. Çok basitmiş aga. Bak.
Benim teknemi çözdükten sonra basitmiş Hicazi.
Bak. Allah tüh.
Bayağı basit.
Öne düşüreceksin, önden sekecek girecek aga. Benim yaptıklarım hepsi şeye gidiyor.
Ne dedim? Sola taktım dedim değil mi? Ben sola taktım dedim ama bak dur. Ben alacağım. Ben nasıl alacağım? Oh!
Ne?
<laughs> Kadın kıyafeti ve çantası. Hicazi böyle ne diyordu? Asıp kesiyordu değil mi beş dakika önce? Şey diyordu, kadın kıyafetini, çizmesini, rujunu, makyajını ben giydireceğim diyor. Kim kime giydiriyor? Görüyoruz şimdi. Hicaz çok güzel bir kadın oldu. Hanımefendi buyurunuz, geliniz şöyle. Bana eşlik eder misiniz hanımefendi? <laughs> Oho. Bir şöyle bir ooo. Bir dur bir dur bir üstten üste. Oo.
Kardeşim kadınlardan kim demiş futbolcu olmaz diye. Al şimdi iyi izleyin. Bana uğur getirecek. Ver topu.
Hicazi sana uğur getirirken uğuru getirmesin.
Bu benim uğurlu kombinim olacak.
Allah.
Ya niye tutamıyorsun elinle? Elinle niye tutamıyorsun? Emre Pitbull geliyor. Atak atak. <laughs>
Aferin. Ulan Hicazi beni korkuttun. Allah.
Odin, Odin.
Onu alalım, onu alalım. <laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Adam korkudan yemin ederim çelik bantını söktü getir.
<laughs> Çelik.
Getir.
Abi çelik bant nasıl yırtılır ya? Bak ben şunu anlatayım. Neden olduğunu anlatacağım. Kim olsa Çağatay bir anda pitbull geliyor deyip döndüğünde diye pitbull'u görse korkmaz mı Çağatay?
Korkar.
E oğlum ne yapayım? Bu kadar uysal olduğunu bilmiyordum ki. Çok uysalmış.
Ay kameraman gel bakayım canım. Çaça.
Ay. Geçen kulüpteyiz.
Hicazi Hanım.
Kankam çok yakın ya.
Çok uzak.
Çok yakın ya.
Ah be. Ah be.
Heh, yakın diyelim hadi.
At.
Atıyorum, kabul ediyorum burada.
At ediyorum vallahi ediyorum billahi ediyorum.
Ah!
Yoksa...
Al şunu. Gel şunu al ağdayı.
Şimdi sana çok kritik bir soru soracağım. İki seçeneğim var. A adamı pitbull saldırısı mı?
Kanka ben Pitbull'un oraya gidiyorum. Ya şunun heyecanı bitmemişken bir de Arda'nın heyecanına mı geleceğiz ya?
Bak bunun usulünü benden öğrenin.
Aa bir dakika Hicazi sen çekiyorsun değil mi? Arda'yı çekiyorsun değil mi?
Evet.
Evet diyorum, bacaklar kıllı, nasıl elbise giyiyorsun böyle? Göz var nizam var birader.
Böyle böyle bana çıkmadı birader.
Göz zevkimizi niye bozuyorsun?
Tersine çekeceğiz değil mi?
Hicazi, Hicazi bir şey söyleyeceğim. Ben belirleyeyim mi?
Belirle.
He?
Belirle.
Bak kanka şurada çekilen bir yer var. Oraya geri uzadı. Bir kıllarım geldi, dipleri geldi. Oraları alsana. Olur mu?
Olur babacığım.
Olur babacığım ne demek ya? Düşünsene bir kuaföre gidiyorsun. Kadınsın oturmuş mesela, hani bir en azından erkek de olabilir, kadın da olabilir. Bacağını uzatıyorsun şöyle, biraz sıyırıyorsun. Ya bir şu ağdayı alır mısın diyorsun. Yandan sana ağdacı şey diyor. Olur babacığım. Emin misin onun? Bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Oturayım kanka, ağırdım. Allah. Hazır mısın Emre?
Bir dakika. Vallahi hazır değilim. Bir dakika, bir dakika hazır değilim. Hicaz bak ne yapalım?
Oh, cillop.
Aa, cillop yaptın lan.
Cillop.
Terse niye çekiyorsun? Özür dilerim, düzden niye çekiyorsun? Ters çekilir bu adam. Bak ya. Bak önceden aldığı yerin altını çekmiş ya. Abi böyle bir şey yok. Kaldır bari, gel kaldır. <laughs> Böyle bantlarsan olmaz Hicazi. Durum üç üç. Skorla oynamıyoruz, ceza ile oynuyoruz. Hadi bakalım, herkes bize karşı. Yok diye girmezse neyim?
Oh.
Birader.
Hani bir şey var diye bir video. Senin, senin ağzını yırtacağım diyor ya, şöyle şurayı çekiyor şöyle. Senin ağzını yırtacağım. Dur. Senin ağzını yırtacağım.
Hayda. Oho. Oho Hicazi. Hicazi kaçar gibi bir hali var. Ne otobüse mi bineceksin? Ne yapıyorsun öyle? Evet beyler. Şimdi karşınızda Süleyman Unu. Bak şöyle hani elimi açacağım şöyle yapacağım ya.
Sen bu işi yapıyorsun.
Görüyorsun değil mi? Nasıl soktum? Getir getir. Hop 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 hop. Getir bakayım.
Abi cezaları mı değiştiriyorum?
Kekik yağı sür. Kekik yağı sür. Eskiden Hicazi dinle. Eskiden babaannem bir, bir serçe parmağı dudağıma çalmıştı kekik yağını. Ne oldum biliyor musun? Koş dedim anne, kova kova su getir. Kova kova su getir. Kova kova suyu getirdi. Yüzümü daldırdım ağzım şey olsun diye. Neydi onun adı? Geçsin diye. Ağzım geçsin diye. Gözlerimin hepsine bir bulaştı. Daha beter oldum Hicazi.
Ee? Ee? Hayır bize mi iş koyuyorsun? Ee?
Aa!
Ne bağırıyorsun öküz?
Kekik ya ya. Kekik yani kanka, bize bir iş koyuyor. Babaannem eskiden koyardı iş, giderdi. Ben dilimle elliyim. Eline sürersen sen de bitersin.
Tamam hadi, hadi.
İç bence direkt. Dur ama.
Bak hayır.
Ya oldu oha.
Aha iç, aha iç, aha iç. Zehir gibi anasını satayım. Zehir. Zehir.
Oo,
Büyü gibi, büyü gibi, büyü, büyü atıyorum.
Bir, bir büyü yapsana.
Kör. Orospu yani ya.
Nasıl yanıyor harbiden?
Orospu
Ciddi misin? Dur daha dur daha biraz dur biraz dur. Şöyle yap bir.
Ee, yapamam.
Dudağını yap bir.
Hayır.
İğrenç duruyor Hicazi, kalk lan, iğrenç duruyor.
Hicazi altın görünüyor.
Altın gözüküyor.
Ya.
Harbi yanıyor mu ya? Doğruyu söyle.
Bu kadar kötü mü gerçekten ya?
Çok kötü. Bak al, kötü mü? Kötü mü bu kadar?
Kusacağım Emre.
Çekil ya, benim yüzüme tükürme. Çekil. Oğlum bunu iyi. Bakayım bir. Bizi sürerdi diyorum ya babaannem sana.
Ben böyle açacağım bak. Uuu giriyor, giriyor, giriyor.
Sen bir tık bir tık şımardık mı kanka sanki?
Giriyor, giriyor kanka.
Öyle at.
Tamam.
İki kova sayalım.
Tamam.
Ee, oldu. He.
Tamam, tamam lan.
Sen mi oynuyorsun lan, ben oynuyorum.
Tamam lan.
Ne
Tamam, Hicazi'nin de
Tamam Emre,
iki kovası?
son iki kovası var.
tamam Emre.
Sen de öyle at.
Hayır değil.
İki kova sayalım.
Evet, iki kova sayalım. İkisini birden yapacağım.
Değil, hayır istemiyorum.
Bana ne, öyle yapacağım ben.
Oğlum benim kovam, Allah Allah. Herkesin kendine kovası.
Uuu.
Helal.
Uuu. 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 Bu ne lan, kabuğuyla limon ye.
Şu düşen kovayı da sayalım.
Oo, dur bir dakika, hayır, hayır geç o işini.
Kanka iki dedik ama. İki dedik kanka.
Geç o, ben öyle bir şey demedim. Hayır hayır, ben öyle bir şey demedim. Hicazi ya, ben öyle bir şey demedim.
Evet aç. Tamam, bir kere söyle aç.
Bence iki tane kanka. Rabonayı çektin değil mi?
Evet.
Tamam, açıyorum kanka.
Aç hadi lan.
Kekik yağı sür.
Uuu. Uuu. Sen de öyle at, sen de al baba.
Dilin elime çarptı gerizekalı.
Ya <laughs> ya öyle çarpar, öyle oynamayacak. Bir dakika, son olarak kadın elbisesi mi kaldı?
Evet.
He? Abi ben bu sefer bu yarışmanın gerçekten şanslısıyım. Harbi şanslısıyım bu yarışmanın.
Böyle bir tezatlık olmaz. Bir tarafta ekşi, bir tarafta acı.
Sırasını ben belirleyeceğim.
Tamam, sırasını sen belirle hadi. Getir.
Önce kekik yağı usta.
Tamam.
Önce kekik yağı usta.
Sadece bir dil atman yeter kanka, göreceksin ebenin şey, e, ebenin diyorum şeyim.
Aa, oğlum dil değil, dil değil. Ben şöyle yapacağım bak hepsine.
Ya sen dille, dille şurayı. Tamam dille, daya, di, dayı dille.
Daya pipeti iç bence.
Dudağına yedirmemeye çalışıyorsun. Dille. Tamam bekle, geliyor şimdi. Geliyor şimdi. <laughs> Ya ya.
Onu ne onu verme.
Daha da yakacak gerizekalı limon. Nasıl?
Sus lan! Öteki tarafı versene lan, öteki tarafı ver. Öteki tarafı ısırdım yere.
Ne burayı mı?
O emcükleyecek oraya. Bir emcükle bakayım şuraya. Emcükle.
Bence limon bastırabilir yalnız.
Neye bastıracak? Emre'ye bastırıyor.
İçine doğru.
<laughs> Emcükle emcükle.
Ha? Bastır abi, bastır.
Maşallah. Maşallah. Senin var ya icazı. Limon zıngır zıngır kesti. Neden sıraya koydum? Herkes bilir bence. Limon acılığı. Herkes gider tersine, ben giderim Mersin'e.
Mersin'de limon mu yetişiyor?
Evet kanka.
Neden?
Anamur.
Neden olduğunu söyle. Anamur muz.
Akdeniz turunçgilleri.
Çak o zaman. Bir daha şuradan çek.
Sana bu yeter. Müstahak.
Burnuma sokuyor lan suyu. Hadi müstehak.
Sana müstahak. <laughs> Sana müstahak.
Müstehak değil, müstehak.
İbo Show müstahak. Rabona at, ikisini birden yapacağım lan.
Yemin et.
Vallahi billahi Rabona yap, ikisini birden atacağım.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Oğlum ayağım kırık, yere vurursam patlar çok kötü ya.
O zaman yapma, tek at. Tamam tek at. Tamam atamaz mısın?
Bu rabona değil, mabona oldu.
Bu Mehmet Ali Erbil için, tamam mı? Ben Mehmet Ali Erbil'i seviyorsam <laughs> bunu atarım. O kadar da sevmiyormuş. <laughs> Yok çok seviyorum. At bakayım.
Girdi. Net ya. Net abi. Lök lök lök. Hepsi deliksiz.
Aa, hay maşallah. Aa, nereden geldin?
Arkadan ellerini bağla.
Dur bismillah. Dur bismillah.
Arkadan ellerini bağla götür. O çanta oradan bağlayacaksın.
Çanta burada.
Zorunlu. Yapacak bir şey yok. Ümstat.
Gel.
Bağla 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 bağla.
Şu elleri bağla, şuraları bağla.
Tamam abi tamam.
Bağla bağla bağla. Benimki gibi bağla bağla. Döndür döndür döndür. Döndür döndür. Eteğini kaldırma oğlum. Adamın eteğini kaldırma. Hadi tamam. Al. İcaz teke tek mi kaldık?
Kanka bu ne sadomazo her şey.
Hızlı atıyorum. Yaklaşık iki aydır ben galip geliyorum çoğu yarışmada.
Evet fark ettim onu. Ona sinirliyim bir tık.
Oh! Soktum, kazandım.
Emre abi.
Kazandım. Dur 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 dur. Dur. Ronaldo yapacağım. Çekil İcaz. Çekil. Çekil. İlk Naruto.
Emre abi peki ne kaldı?
Ağda kaldı. İcaz gel gel. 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 Ben ne dedim? Gel babuş. Babuş diyordu değil mi bana? Tamam babuş diyordu. Gel.
Hicazi pazara mı gidiyorsun?
Arkasına tekrardan yavaş yavaş gelirken.
Ay yeter artık, yeter yeter. <laughs> Ne geldi?
İcaz ne kaldığına bak.
Yeter artık, yeter, istemiyorum, hayır.
Oğlum ne güzel işte tam sana.
Ben naturalistim.
<laughs>
Ben kıllarımı almıyorum.
Şu bak A'da yapmadan önce kim daha iyi oynadı, kim daha iyi attı yazsınlar alta.
Kiss mi dedi? Kiss mi dedi?
One more time.
Bak şu boşluk olan kısmına çapraz şekilde. Çapraz şekilde.
Hangi şuraya değil mi?
Hı hı, acıyor mu kanka?
Varislerin üstüne mi? Şu yemin ederim çok acıyor.
Kanka evet evet.
Yemin ediyorum.
Ciddi misin?
Yemin ederim çok acıyor.
Dur hemen çekme, biraz dursun. Böyle kalsın, böyle kalsın. Dur.
Yarın kendiliğinden çıkar belki.
Dur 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 hemen.
Gel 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 gitme gitme gel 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 gel. Ya gel gel. Kaç. Çocuk gibi ya, minik çocuk gibi. Minik çocuk gibi ya, Allah Allah. Şu kadar oldu. Bir şey söyleyeceğim İcaz. Oo. Tersten almadım, yandan aldım.
Wow! <laughs> Yandık. Ağdaları yaptırdın. Kadın kıyafetini giydin. Ellerini arkadan bağlattın. Kekik yağını içtin. Limonu da ısırdın. Bugünün kaybedeni sensin. Lütfen arkadaşlar, benim hatırım için videoyu beğenin. Kanalımıza da abone olun. Nereden biliyor musunuz? Şuradan. Bir yap bir yap şey. Tükür. Şada da şunu şuna.